Dün kötü bir haber aldım. Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesiyle taşıma ruhsatları beş yıllık yetmiş dokuz binden yüz elli sekiz bin liraya, bulundurma ruhsatları yirmi beş binden elli bin liraya çıkartılmış ve taşıma ruhsatlarının harcı beş yıldan beş yıla da değil artık yıldan yıla isteniyor hale gelmiş ve yıllık otuz bir bin lira gibi paraya denk geliyor. Evet, bakınca bunca ruhsatsız silahın olduğu bu ülkede, ki bu geçenlerde de açıklandı, ortalama kırk ila elli milyon diye düşünülüyor ama ben güvenlik ve koruma sektörünün kalbinde bir adam olarak şunu çok net söyleyebilirim. Bu ülkede takribi yetmiş milyon civarı ruhsatsız silah vardır diye düşünüyorum. Tabi resmi kayıtlar altını söyler, üstünü söyler. Onların dediği doğrudur. O ayrı bir konu. Bu benim düşüncem. Şimdi bu zam iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bir açıdan bakarsanız çok iyi. Silahlanmanın önüne geçilir. Bir açıdan bakarsanız bence çok kötü. Çünkü bunca ruhsatsız silahın olduğu bir ülkede kişilerin nefsi müdafaa hakkı elinden alınmış olunuyor. Şimdi eğer ruhsatsız silahların önüne geçilebilecekse bu karar on numara, hiçbir sıkıntı yok. Fakat Türkiye'de işlenen, silahlı işlenen cinayetlerin yüzde doksan beşinin ruhsatsız silahlarla işlendiği ben söylemiyorum, devletin kurumları söylüyor. Bakın, işlenen, silahla işlenen cinayetlerin yüzde doksan beşi ruhsatsız silahla işleniyor. Dolayısıyla ruhsatlı silahlarla işlenen olaylar çok az. Şimdi buna şöyle bir yönetmelik getirilebilir. Ruhsatlı silah alacak, almış olanlar dahil, benim özel güvenlik yasasında verdiğim kurallardan biri de buydu. Ne yapacaklar bilmiyorum ama eğitim almadan ve eğitimden başarıyla geçmeden kimseye taşıma ruhsatı verilmesin. Ama ruhsat harcı bu kadar pahalı olmasın. Ha, şu açıdan da bakılabilir. Yıllık otuz bir bin lira, aya vursan iki bin beş yüz lira gibi para yapar. Tam hesaplamadım, o rakamlara geliyordur. Ya da iki bin yedi yüz civarı. Çok mu pahalı? Yok, değil aslında. Böyle düşünürseniz değil. Böyle düşünürseniz değil. Ama ya zaten bu silahı ortalama e, bildiğim kadarıyla ülkede beş milyon civarı ruhsatlı silah var. Yani beş milyona yakın ya da beş milyon küsur olabilir diye hatırlıyorum. Tam emin değilim rakamdan ama bu rakamlar ortalama. Ya bunları taşıyan polisin, askerin bile doğru düzgün tabanca eğitimi yok ya. Ya doğru düzgün silah eğitimleri yok, yok. Yok, tabanca üzerine konuşuyorum. Yok abi. Bırakın sivilleri, petrol ofisi açmış, silah almış, kuyumcu olmuş, silah almış. Kuyumcu da yüzde on hissen olsun alıyorsun, bir tanıdığınız varsa. elli tane altmış tane arı kovanı olana silah ruhsatı veriliyor. Ya niye niye? Yani bir araç verirken bile ehliyet kursu var, ehliyet sınavı var. Güvenlik kimliği kartını